Herkese merhaba. Güvenlik kameraları tarafından yakalanan komik ve eğlenceli anlardan oluşan videomuzun üzüntünüzü çabucak geçireceğine söz veriyoruz. Hadi başlayalım o zaman. Bu kedi evdeki patronun kim olduğunu nasıl göstereceğini biliyor. Adam lokantadaki düşük fiyatların eşi benzeri görülmemiş bir hizmet yaklaşımından kaynaklandığını fark ediyor. Kimse görmediği için Grinch'in gerçek olmadığından eminseniz o zaman bunu nasıl açıklayacaksınız? Sonrasında ödemeye giden adam sigara yakmaya karar verse şaşırmayız. Hayalimiz hayatın getirdiği zorlukları tıpkı bu adam gibi savuşturabilmek. Sizin de bir sürü korku filmi izleyen ve hayatta kalma temalı oyun oynayan, bu yüzden de her korku evinde hile yapmaya çalışan bir arkadaşınız var mı? Bu adam Deception'lara karşı savaşabilir. Görev ne pahasına olursa olsun içeri girmek ama sonuç hüsran. Bu görüntülerden biz iki sonuç çıkardık. Birincisi, evden uzun süre uzak olacaksanız kağıt havluları saklamayı asla unutmayın. İkincisi, bu gibi durumlarda her daim masum kalabileceğini düşünen bir suç ortağı olur. Zeus'tan yardım istemek varken neden aküyü kendiniz şarj etmeye çalışasınız? O son şişe hep problem yaratıyor.
Kanalımıza henüz abone olmayanlara böyle bakıyoruz. Popüler inanışın aksine yıldırım aynı yere iki kez düşebilir. Ama bütün sene insanlara acı çektiren bir trafik ışığı olmanız lazım. Video oyunlarının kötü bir etkisi olduğunu söyleyen insanlar henüz bu videoyu görmediler. Karşı şeritte görmeyi umduğumuz en son şey. Bu sürücünün Son Durak filminde hayatta kalacağına eminiz. Ne yazık ki bu yük kulesiyle sonradan ne yaptığını bilmiyoruz. Benzin istasyonu bile bu kadının bu sürüş becerisiyle yoluna devam etmesine izin vermiyor. Noel Baba artık hediye götürme konusunda Rudolf'a güvenmenin pek iyi bir fikir olmadığını anlamıştır. Bu kız tatile first class uçmak istemiş ama sevgilisi iki ucuz tren bileti almış. Bu garson bir çeşit sihirbaz olmalı. Tam bir masanın emrini taşıdığı sırada mucizevi bir şekilde tek bir şeyi bile yere düşürmeden yere düşüp kalkıyor. Bir güvenlik kamerası arıza yaptı ve yoldan geçenlerin komik görünmesine neden oldu. Güvenlik görevlisi o gün görüntüleri izlemişken meslek hayatının en komik ve eğlenceli günlerinden birini yaşamış olmalı. Gece geç saatlerde karın kazınması hepimizin başına gelir. Bu ayı gecenin bir yarısı bir bakkala dalıp tüm şekerlerin tadına bakmaya karar verdiğinde biraz fazla ileri gitti.
Araç kameraları çoğunlukla kaza durumlarında güvenlik için kullanılsa da gökyüzünde uçan bir meteorun gökyüzünü geceden gündüze çevirmesi gibi oldukça harika şeyler de çekebiliyorlar. Birinin hak ettiğini anında bulması ve bunun bir kameraya çekilmesi hayatta izlenebilecek en tatmin edici şeylerden biri olmalı. Bu adam bir tuğla atarak bir arabaya girmeye çalıştığında hak ettiğini aldı. Bir çocuk dikkatsizce bir şeyler yapar ancak hiçbiri düğmelerin her yerine işedikten sonra asansörün içinde sıkışıp kalan bu çocuk kadar kötü olamaz. Soygun dendiğinde güzel bir şekilde takip edilmiş bir soygun planı hayal edebilirsiniz. Bu kadın ise bu hayalinizin tam tersi. Başarısız bir soygun girişimi sırasında doğrudan döner kapıya koşmasını izleyin. Ateşli bir kabus gibi görünen ama aslında gerçekten yaşanan anlarından birine hiç tanık oldunuz mu? Kavşakta yuvarlanan bu kocaman topu izleyen bu adam o sırada bahsettiğimiz anlardan birini yaşıyor olmalı. Hepimiz bazen aptalca şeyler yaparız. Ne var ki bu tamirci aptallık konusunda tacı takmak zorunda. Muhtemelen Beethoven'ı duymuşsunuzdur. Ancak Beethoven'ı duydunuz mu? Kendini bir aile evinde bulan ve piyano çalmaya karşı koyamayan bu ayıya bakın. Parlak bir müzik kariyeri olacağına hiç şüphe yok. Hepimiz taze, sıcacık bir pizzanın ne kadar cazip olabileceğini biliyoruz. Bu sinsi teslimatçı da böyle bir pizza karşısında dayanamadı ve teslim etmeden önce pizzanın üstündeki malzemeleri işte böyle yedi. Bu kadar da olmaz ama. Genç bir kız Honolulu'daki Royal Hawaiian Otel'de bir kum heykeli yok ederken güvenlik kameralarına yakalandı. Bir çocuk babasını beklerken asansör kapısını bir şemsiye ile açık tutmaya çalışınca işler beklenmedik bir şekilde çok kötü bir hal aldı. Temperli cam esas olarak bir güvenlik önlemi olarak kullanılır ve kırıldığında keskin cam parçaları yerine binlerce parçaya ayrılır. Eğer bunu teorinin ötesinde gerçek hayatta görmek istiyorsanız bu adamdan sizin için kapıyı açmasını isteyin. Paralel park etmek oldukça zor olabilir. Ancak arabanızı benzin pompasına uygun bir yere hizalamak o kadar da zor olamaz herhalde, değil mi?
Parsellerin teslim edilmesinin sürekli zaman sıkışıklığı nedeniyle dünyanın en stresli işlerinden biri olduğu bilinmektedir. Bu gerginlik yetmezmiş gibi bu FedEx çalışanının minibüsü çalındı. Bu teslimatçı kötü bir durumdan en iyi şekilde yararlanmayı başararak tüm aksi koşullara rağmen paketi mükemmel bir şekilde teslim ediyor. Bazen kimsenin izlemesini istediğimiz utanç verici anlar yaşarız. Bu kızın üst üste 3 kez bir cam duvara çarptığını görünce insan merak ediyor. Temizlikçi mi çok iyi bir iş çıkardı yoksa kız aşırı derecede kötü bir gün mü geçiriyor? Bu anne ayı kendini ve küçük yavrularını arabaya bindiriyor. Nereye gidiyorlar dersiniz? Yorumlarda bize bildirin. Sadece yanlış cevapları istiyoruz. Yaban hayatı korumak için etrafa çöp atmamak çok önemlidir. Bu fil bunu çoğu insandan daha iyi uyguluyor gibi görünüyor. Bu kargo treni herhangi bir uyarı olmadan yoğun bir otoyolda 7 şerit geçiyor. Öyle ki demiryolu rayları zar zor görülüyor. Bu kız erkek arkadaşını şaşırtmak istedi ve bir barda masaya çıkmaya karar verdi. Pek iyi bir sonuca varmadığını söylememiz yeterli.